Ah İstanbul, İstanbul olalı hiç görmedim böyle keder. Geberiyorum aşkından, kalmadı bende gururdan eser. İstanbul, İstanbul olalı hiç görmedim böyle keder. Geberiyorum aşkından, kalmadı bende gururdan eser.
Şarkılarınız dilden dile dolaşıyor maşallah. Ee, kulaktan kulağa.
Babam gibi konuştun.
Babanız gibi konuştun. Evet, ne diyor?
Şöyle yapıyor babam. Ee, çok fazla ilgilenmiyorlar benim annem babam hiçbir zaman çok fazla ilgilenmediler bu işlerle. Babam hala ben okulumu bitiremedim diye sıkılıyor malum. Diyor ki Sezen'cim başarılarını duyuyoruz, devamını temenni ediyoruz.
<laughs> Hala.
Evet hala.
Ya, ya bu dönemde konuşulan şeyler vardı seninle ilgili.
Hı.
Ee, işte hastalandı.
Evet gerçekten çok ağır bir hastalık geçirdim ben. Çok nadir olabilen bir şey. Ee, kortizon tedavisi zaman zaman herkese yapılıyor. Fakat bizimki gibi böyle adrenalin yüksek bünyelere verildiğinde beyin e, böbrek üstü bezlerine sen salgılama diye emir veriyormuş falan filan.
Bayağı ölümcül bir hastalıktı bu.
Yani ölümcüldü ya. Ama dedim ki ben bu böbrek üstü bezlerini çalıştırmazsam bana da Sezen demesinler. <laughs> Aslında ayarı nasıl tutturacağım da bilmiyorum. Senin programın tabii bir şov programı böyle.
Yok yok, sen böbrek üstü bezinden girince zaten doz zaten şu anda evet.
Şimdi o dönemde sahneye çıkmaya da... <laughs> E sen sordun be kardeşim ya.
Ben ne bileyim senin böbrek üstüne kadar geleceğini, ben hani üstünden geçersin diye sen bayağı böbrek...
Mesela
Tamam olsun.
hadi bir şey demeyeyim.
Razıyız. Yok biz vallahi yemin ediyorum sen bugün gelmeseydin yemin ediyorum böbrek üstü bezlerini bile göndermiş olsaydın biz bugün öperdik başımıza koyardık Sezen'in böbrek üstü bezi niye yani, evet.
Onların adı var, gün görmüşler.
Gün görmüşler ne böbrek üstü bezleri.
Ellerin kolların bağlansa da, başında kasırgalar kopsa da, sen tüm gücünle karşı koysan da, seni acımasız sevdaya salar. Sen de benim kadar gerçekleri görüyorsun. Beraber olamayız benim gibi biliyorsun.
Bir başka dünyanın insanısın yavrucağım. Sen kendi dünyanın toprağında büyüyorsun. Sen de benim kadar gerçekleri görüyorsun. Beraber olamayız benim gibi biliyorsun. Bir başka dünyanın insanısın yavrucağım. Sen kendi dünyanın toprağında büyüyorsun.
Ben bu konularda konuşmayı çok fazla beceremem ama herhalde bu konuyu konuşmazsak bir yerden saygısızlık etmiş oluruz diye de bu konuya da bir girmek istiyorum. Fakat devamını senin getirmen dileğiyle girmek istiyorum. Bugün on dört Ocak.
Hı.
on dört Ocak'ta sevgili Onno'nun ölüm yıl dönümü benim bildiğim kadarıyla.
Evet.
Doğru mu? Ee, ben hep bu gibi durumlarda işte babamdan az çok bilirim. Beni izlediği inancı vardır hep içimde.
Bende de vardır.
Ee, onun için de bu akşamki programı da seni de nerede olduğunu da büyük bir ihtimalle görüyordur, biliyordur ee, diye düşünüp eğer böyle bir iki ufak bir şeyle anmak istersen e, seve seve.
Ah. İyi.
Ya da belki bir şarkıyla, sen bilirsin.
Bir, bir şarkıyla.
Beni unutma, unutma, beni unutma, bilirsin unutulma. Dokunur ya her insana, sen de kendi payından bir hatıra seç ve o ben olayım, unutma, beni unutma. Beni unutma, unutma, beni unutma, bilirsin unutulmak. Dokunur ya her insana, sen de kendi payından bir hatıra seç ve o ben olayım, unutma beni, unutma.
Bütün aşklara, ki Yılmaz Erdoğan söylemiş herhalde bunu bir yazısında, çok hoşuma gitmişti. Ne zaman bir aşk yaşasanız o aşka arkadaşlık ediyorsun. Yani seni hemen yanımıza biz arkadaş olarak alıyoruz. O aşk boyunca bizle beraber sen de geliyorsun bizlerle beraber. Ve her insanın seninle kişisel bir meselesi var. Senin haberin olmasa bile. Yani bu çok önemli detaylar hayatta bunlar. Ee, ağlarken, gülerken, gecenin bir yarısı camdan dışarı bakarken en üzüldüğümüz anda seninle biz çok şey paylaştık ya. Yani inanamazsın. Bildiklerin kadar bilmediklerin belki de çok daha fazladır yani. Onun için ben öncelikle herkes adına sana bir kere daha teşekkür edeyim.
Abi
Çok önemli. Vallahi çok önemli.
Ya çok ne, ne kadar mutlu oluyorum. Bunları duymak yani çok bunları duymak insanı hakikaten acayip mutlu ediyor. Yani büyük bir ödül, bir yaşam ödülü. Ve çok uğraşıyorum bunu hak etmek için. İnşallah hayatım boyunca da hak edebilirim.
Ben bu yüzden hiç kimseden gidemem, gitmem. Unutamam acı tatlı ne varsa hazinemdir. Acının insana kattığı değeri bilirim, küsemem. Acıdan geçmeyen şarkılar biraz eksiktir. Ben bu yüzden hiç kimseden gidemem, gitmem. Unutamam acı tatlı ne varsa hazinemdir. Acının insana kattığı değeri bilirim, küsemem. Acıdan geçmeyen şarkılar eksiktir.